Herkese merhaba güzel insanlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçekten beğeneceğinizi düşündüğüm bir dekoratif fener yaptım. Üstelik çok ama çok basit malzemeler kullandım. Sonucu da çok orijinal oldu. Umarım beğenirsiniz. Eğer ki siz de evinizde bu tarz harika dekoratif ürünler yapacaksanız videolarımı sardırmadan izlemenizi öneriyorum. Çünkü gerçekten faydalı bilgilerle birlikte bazı ipuçları ve hangi ürünün nasıl nerede kullanılacağı hakkında önemli bilgiler de veriyorum. Ayrıca kanalıma abone olmayı ve zili de aktifleştirmeyi unutmayalım. Sizlere çok teşekkür ederim. Bakalım neler yapacağız. Kullandığım malzeme bir koli kartonu veya mukavva karton. Ölçülerini özellikle kartonun kenar kısımlarında gördüğünüz gibi yazdım. Fakat yine açıklamalar bölümünde kontrol etmeyi unutmayalım. Her videomun altına yazdığım gibi muhakkak ölçülerini belirtiyorum. Daha önceki içeriklerimde de bütün detaylarıyla yazmıştım. Geçtiğimiz gün Instagram hesabımda koli kartonu kullanarak yapılan sanatlardan birkaç örneği paylaştım sizlerle. Aramızda onları görenler olmuştur. Ben hep şuna inanıyorum. Herkesin içinde muhakkak bir sanatçı veya sanat sevdalısı yatıyordur. O yapılan eserleri görüp de tebrik etmeyecek bir kişi bile yoktur gerçekten. Ben kendi adıma söylemeliyim ki inanılmaz güzel işler yapılıyor. Özellikle şu son günlerde de farkındayım ki insan kendine farklı uğraşlar bulmaya çalışıyor. Eğer ki zaten eliniz bu tarz işlere yatkınsa gerçekten mükemmel bir uğraş oluyor. Bir hobi edinmek insanı çok rahatlatıyor. Bence herkesin bir hobisi olmalı. Eğer ki benim bir önerim olacak olursa da bu tarz işlere başlamak harika bir fikir olacaktır. Normalde eşya taşımak için kullanılan veya kırtasiyelerde satılan kalın mukavva kartonları tanesi 1 lira veya 50 kuruş arasında değişiyor. Bunlardan yepyeni, tamamen sizin tasarımınızla ve bir boya, bir fırça ve kartona ihtiyacınız olarak dilediğiniz kutuyu, sepeti veya şu an benim yapıyor olduğum dekoratif herhangi bir ürünü kendiniz evinizde yapabiliyor olacaksınız. Son zamanlarda ben aşırı derecede seramik sanatına takmış durumdayım. Çok fazla video izliyorum, makaleler, dergiler okuyorum, resimler araştırıyorum. Belki önümüzdeki günlerde fırınlamadan evimizde yapabileceğimiz dekor seramik ürünleri veya takılar yapabiliriz. Sizler ister misiniz böyle bir şey? Aşağıdaki yorumlar kısmına düşüncelerinizi yazın veya farklı bir öneride de bulunabilirsiniz. Sizlerden gelen her türlü öneriye açığım. Evet, farkındayım, bu fener için biraz fazla karton kesmek gerekecek fakat inanın sonucu muhteşem oluyor. Yani buna değer. Şimdi şöyle kısaca bahsedeyim neler yaptım şimdiye kadar. Bu kısmı dikkatlice dinlemenizi öneriyorum. 13 13,6 santime 15,7 santim olacak şekilde dikdörtgen kesmiştim. Bundan 4 tane olacak elimizde. Sonra bunları 2 santim kalınlığında bir çerçeve yapacak şekilde ortasını çıkarttım. Sonrasında ortasını çıkarttığım kartona X şeklini verdim. Bunlar fenerin kenarları, yani duvarları olacak. Sonrasında birkaç ince şeritler kestim. Bu şeritleri de gösterdiğim gibi çerçevelerin kenar kısımlarına uygun bir şekilde boyutlandırıp yapıştırdım. Daha sonrasında da taban ve tavan kısımları için önce 16 santime 16,6 santim olacak şekilde 8 adet, 11 santime 12,5 santim olacak şekilde de yine 8 adet dikdörtgen kestim. Bunları da birbirlerine ikişer ikişer yapıştırdım ve yine küçük dikdörtgenden 4 adet, büyük dikdörtgenden de 4 adet olacak şekilde kalın tabanlar elde ettim. Son baş tutacak kısmı dışında keseceğimiz karton burada sonlanıyor. Artık yapıştırma ve şekillendirme kısmına geçiyorum. Yapıştırma yaparken Superfix ile beraber tutkal kullandım. Kuruma süreleri uzun ama bir gün sonrasında gerçekten taş gibi oluyorlar. Sıcak silikonla hiç denemedim ama tutkal kadar sıkı tutabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Fakat elinizde tutkal yoksa tabii ki sıcak silikonla da denenebilir. Burada alt tabanları için kesip ikişer ikişer yapıştırdım dediğim kartonları bu sefer de üst üste yapıştırıyorum. Neden direkt 4 tane aynı boyut kartonu üst üste yapıştırmadın derseniz de daha muntazam duracağını düşündüğüm için bu şekilde yaptım. Çünkü hepsini üst üste koysaydım belki kaymalar meydana gelebilirdi. Bu arada bu işlemden önce spatula kullanarak uyguladığım şey rölyef pastaydı. O kısmı da atlamamış olalım. Özellikle rölyefi sürerken özen göstermeden rastgele olacak şekilde sürdüm ve hatta spatulanın ucuyla da dalgalar verdim. Çünkü bunun bir ağaç dokusu olmasını istiyorum. Renklendirme yaparken daha da dokuyu ortaya çıkaracağım ilerleyen kısımlarda. Şimdi ise küçük küçük kesmiş olduğum kese kağıtları ile yüzeyi kaplıyorum. Bu şekilde daha sağlam bir ürün elde etmiş olacağım. Bu işlemi şöyle düşünebilirsiniz. Örneğin tuğlaları önce birbirlerine çimento ile yapıştırırlar. Sonrasında da üzerine boya yapabilmek için sıva çekerler. Bu işlemde aynı sıva görevini görüyor. Yani boyama yapmadan önce tabanı bu şekilde oluşturmamız gerekiyor. Diğer türlü karton boyayı emer ve dalgalı bir görüntü oluşturur. Fakat bunu yaptığımızda kartonun yüzeyi taşlaşıyor. Bunun için de tabii ki en az bir gün beklemek gerek. Bu arada fırça ile sürdüğüm şey su ile tutkal karışımı.
Önce ikişer ikişer yapıştırıp sonra da üst üste yapıştırdığım küçük dikdörtgenleri de tabanın üstüne gelecek şekilde yine tutkalla yapıştırıyorum. Biraz önce uyguladığım kese kağıdı işlemini yine burada da uyguluyorum. Ekranda gördüğünüz gibi küçük dikdörtgenler kestim. Bunlardan 4 tane olacak. 2 tanesinin belirlediğim ölçülerde ortasından bir kısmını kesiyorum. Neden bunu yaptığımı ilerleyen kısımlarda göreceksiniz. En üst kısma önce ortalarını çıkarttığımı, sonra da diğer küçük dikdörtgenleri üst üste yapıştırıp kese kağıdı ile kaplıyorum. Eğer ki elinizde kese kağıdı yoksa gazete kağıdı veya peçetenin en ince katmanını kullanabilirsiniz. Yalnız eğer peçete kullanacaksanız çok fazla yırtılmalar meydana geliyor. Kağıtlara göre daha ince yapılı ve narin olduğu için. O yüzden kese kağıdı ya da gazete tercih etmenizi öneririm. Evet, kese kağıdı ile bütün yüzeyi kapladıktan sonra bir gün boyunca balkonda kurumasını bekledim. Kuruduktan sonra önce beyaz rengi bütün her yeri boyuyorum. Sizler buraya kadar olan işlemlerden sonra dilediğiniz renge, desene boyayabilirsiniz. Artık süsleme ve renklendirme bölümüne geçmiş bulunmaktayız. Burada multi boya kullanıyorum çünkü elimde o vardı. Fakat akrilik tercih edilebilir. Çünkü aslında bir nevi ham bir ürün elde ediyoruz. O yüzden akrilik boyanın yüzeye daha rahat tutunabilmesini sağlamış oluyoruz. Burada daha önceki videolarımda kullanmadığım yeni bir ürün kullanacağım. Sizlere de farklı teknik ve fikir olmuş olur. Bu ürünün adı çatlatma medyumu. Ürünün üzerinde crackle medium yazar. O şekilde de ürünü bulabilirsiniz. Eskitmeye yerinde kullanıldığında çok güzel yakıştığını düşündüğüm bir medyumdur. Ekranda iki farklı markanın medyumlarını görüyorsunuz. Hangisini bulursanız onu kullanabilirsiniz. İkisinin yapısı ve görevi aynıdır. Fiyatları da sanıyorum ki aynı. Eskiden bunun step 1 ve step 2'si vardı. Daha çok mozaik çatlatma gibiydi. 2 step kullanılıyordu.
Sanıyorum ki artık o yok. Tek bir çatlatma medyumu var. Çünkü mağazalarda da görmüyorum. Bu şekilde de aslında işimiz daha kolay oluyor tabii ki tek bir medyum kullanarak. Temiz fırçayı alıp rastgele gördüğünüz gibi uyguladım. Yine diyorum ki simetrik gitmiyorum. Çatlatma ürünlerini az ve öz kullanmak her zaman daha gerçekçi duruyor. O yüzden size de önerim kenar ve köşelerde yoğun olacak şekilde ürünü kullanın. Uyguladıktan sonra muhakkak doğal kurumaya bırakın. Medyum kurumadan üstüne boya sürmeyin. Ben video çekeceğim için bekleyemedim, doğal kuruma süresine bırakamadım. O yüzden de bazı noktalarında tam istediğim görüntüyü yakalayamadım. Burada da bir diğer önemli olan şey, çatlaklarınızın geniş ve derin olmasını istiyorsanız medyum kuruduktan sonra boyayı sürüp hemen sonrasında da sıcak hava tutmanız gerekmektedir. Bu şekilde çok doğal ve derin çatlaklar elde edebilirsiniz. Şimdi sıra yüzeyi biraz daha yıpranmış gibi göstermeye geldi. Bu kısımda pas efekti boyalardan yardım alıyorum öncelikle. Yine spatulamı kullanıyorum ve rastgele nerede neyi görmek istiyorsam oraya spatulamı sürüp çekiyorum. Bu uygulama en doğal yıpranmış eskitme görüntüsünü vermenin bir yöntemidir. Spatulanız yoksa herhangi bir kullanmadığınız sert bir kartı, kredi kartı olabilir veya farklı bir kart da olabilir, kullanabilirsiniz. Bununla birlikte pas efekti boyasını da elde etmenin bir yöntemi var. O da normal bir boyanın içerisine karbonat ekleyip o şekilde boyayı uygulamaktır. Neredeyse benzer görüntüleri ve dokuyu elde edebilirsiniz. Karbonatı tabii ki boyadan biraz daha fazla eklemek gerekmektedir. Bu kısımda farklı renklerle tonlama yapıyorum. Sanki fener üst üste birkaç kere boyanmış ve tabandaki renkler kazınmış görüntüsünü elde etmeye çalıştım. Daha farklı renklerle de yapılabilir tabii ki. Fenerin alt tabanını en baştan beri birleştirmemiştim. Çünkü iç kısmını yapıştırdıktan sonra boyamak çok zor olacaktı. Bu şekilde daha kolay çalışmış oldum. Sizlere de önerim böyle yapmanız. Yine yapıştırırken Superfix'ten yardım aldım. Sizler de herhangi bir kuvvetli yapıştırıcı kullanabilirsiniz. Bahsettiğim ağaç dokusunu renklendirerek ortaya çıkartıyorum burada. Kullandığım ürün tabii ki kahverengi wax. Gösterdiğim gibi kalın kıllı fırça ile önce yüzeyi komple boyuyorum. Sonra da ıslak bir mendil ile siliyorum. Bu şekilde boya derinliklerde kalmış oluyor ve ayrıca beyaz renginde hafif kırıyorum. Bunu yağlı boyanın içerisine hafif terebentin ekleyerek ve yine nemli bezle silerek yapabilirsiniz. Birçok alternatifi var. Paçina zifti kullanılabilir. Bir önceki videomda da yapmıştım. Anti-Queen'ler var. Onun dışında glaze medium ile boyayı karıştırarak sülsil yapılabilir. Yani birbirinin yerine kullanılabilecek birçok alternatif mevcut. Her ürünün verdiği doku birbirinden farklı. Bunu her videomda neredeyse söylüyorum fakat benzer görüntüler elde ediliyor.
Elimden geldiğince de sizlere bu farklı boyaların uygulamalarını ve dokularını göstermeye çalışıyorum. Yine siyah vaksı da kullanarak köşe ve kenar kısımlarda gölgelendirmeler yaptım. Şimdi ise fenerin tutacak kısmını yapıyorum. Burada kalın bir halat ipi kullandım ve gerçekten ürünü bu şekilde tamamlamış oldum. Ürünümün bitmiş ve son hali bu şekilde oldu. Ben sonucundan çok memnunum. Bunu küçüklü büyüklü yapıp evin giriş kısmına ya da salonunuzda boş bir kısma koyabilirsiniz. Bununla birlikte içerisine peri ışıklarından yerleştirirseniz inanılmaz harika bir görüntü elde etmiş olabilirsiniz. Sizler feneri nasıl buldunuz? Benimle düşüncelerinizi paylaşın. Son olarak kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki harika projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.